Herkese selam dostlar, ben Vefa. Kanalın ilk videosuna hoş geldiniz. Öncelikle bir tanışalım dedim. Ee, beni bir tanıyın istedim. Bu kanalda neler yapacağız, neler yapmayacağız bunlardan bir bahsedelim. Ondan sonra konuyu, videoyu kapatalım. Ben Vefa, on yedi yaşındayım, Antalyalıyım, lise üç öğrencisiyim, biraz karışık oldu. İstanbul'da yaşıyorum. Ee, Aydın doğumluyum. Şimdilik bu kadar yeter. Detaylıca zamanla zaten tanırsınız beni. Gelecek olan soruları cevapladıktan sonra iyice bir e, şey olur, e, etkileşim olur. Şimdi en önemli konu, bu kanalda ne yapacağız? Bu kanalda e, daha çok hani e, aslında öyle bir e, şey belirlemeyeceğim. Yani bir kategori belirlemeyeceğim. Yani her şeyden olacak. Yani bir ne bileyim bir araştırma olabilir, bir şey olabilir, bir bilgi olabilir, bir sohbet, muhabbet olabilir, vlog olabilir. Hani e, her şey, bunun bir sınırı yok. Hani e, canım ne isterse açıkçası onu çekeceğim ama ağırlıklı olarak sevdiğim iki tane video fikri var. E, bir tanesi vlog. Çünkü gezmeyi seven birisiyim. E, gezmeyi, görmeyi. Gerçi şu an karantina başlıyor yavaş yavaş ama olsun. Karantina vlogları gelebilir. Yani yapacak bir şey yok. E, diğer ikinci olan da e, sohbet muhabbet. Yani e, çok istiyorum onu. Hani böyle oturayım, kahvemi alayım. Siz de kahvenizi, çayınızı alın. Ve hep beraber birlikte sohbet ede de böyle güzel bir video yapalım. İsterseniz bunu canlı yayına, zaten canlı yayınlar genellikle böyle olacak ama artı olarak bir sorularınızı cevapladığım bir video yapmak istiyorum. Çünkü hani canlı yayına katılamayan olur falan filan. Canlı yayın yayınlamasını ben sevmiyorum. Yani e, adı üstünde o canlı yayın. Yani anlık olur sonra silinir. Hani onu ben yayınlamayı sevmiyorum. O yüzden yayınlamayacağım zaten. Hani canlı e, akışı sağladıktan sonra sileceğim o videoyu, kaldıracağım. Böyle bir şey yapmak istiyorum. Belki de duruma göre de yayınlayabilirim. Bilmiyorum. Ee, işte sorduğunuz soruları cevaplamayı çok istiyorum. Yani e, hani benim hakkımda ne merak ediyorsunuz falan gibisinden. Canlı yayınları cumartesi günü akşam saat e, dokuz gibi planladım. dokuz dokuz buçuk gibi planladım. Böyle biraz etkileşim olduğu zaman işte bir canlı yayın açtığımda yüz kişinin falan geleceğini hissettiğim an başlarız canlı yayınlara. Aslında genel olarak e, hani genel olarak bir fikir oluştu, bir e, şey oluştu. Zamanla zaten e, tam olarak ne demek istediğimi yaptıkça anlaşılacak, anlayacaksınız. Kanalın ismi Vefa'nın Hayatı adı üstünde. Yani daha çok hani e, ne bileyim vlogdur, şudur budur ama değiştirebilirim kanalın ismini. Pek hiç e, aklıma yatmadı. Daha değişik bir şey e, bulursam yaparım. Bilmiyorum artık, şu anda düşünüyorum. Ya da direkt ismimi de yazabilirim. İsim, soyisim falan gibisinden bir şey olabilir. E, hani çok da hani şey e, isim konusunu pek detaylı düşünemedim açıkçası. Bu kadar. Yani e, Ne diyebilirim hani canlı yayın ne ne zaman video yayınlayacağım? Yani mesela nasıl olacak video yayınlama konusu? Şöyle haftada bir planladım. Neden haftada bir? Hani çok şey olmasın. Ee, ne bileyim hani haftada bir olsun, güzel olsun. Hani e, biraz uğraşayım üzerine tarzında güzel eğlenceli şey olsun istedim. Hani e, canlı yayınları kesinlikle yapmak istiyorum. İnşallah e, güzel bir etkileşim olur. Benden bu kadar. Artık videoyu kapatalım. Ben de gideyim. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.